Sadece bir konsere 198 milyon lira ödeme yapmışız biz. Basının önünde, basın burada. Hepiniz kayda alın. Bunu ispatlasınlar. Görevde bir dakika duran şerefsiz, namussuz alçak. Ben onlardan bunu ispatlayamazlarsa aynısını beklemiyorum. Yapamayacaklarını biliyorum çünkü. Onlar bunu yapamazlar. Onlar koltuğa bağlı yaşarlar, koltuğa bağlı. İftira ediyorsanız siz ne yapacaksınız? Özgür Özel, Sayın Özgür Özel, senin genel başkanlıktan istifa etmeyeceğini zaten biliyorum. Orada ne kadar kalacağını da Allah biliyor, bilmiyoruz kaç gün kalacaksın. Orada biraz daha oturabilmek için her şeyi yapıyorsun. Hiç olmazsa seni bir şekilde yanılttıkları belli. Buradakiler mi yanılttı? Oradakiler mi yanılttı? Kim yanılttı bilmiyoruz. Gündemi değiştirelim diye trollerini özel mi bunu eline verdiler bilmiyoruz. Hiç olmazsa bir parça siyasi etiğe bağlı bir yanın kaldıysa onları ifşa et. Bakın çok açık istiyorum. Senin istifa etmeyeceğini zaten biliyorum. Bunu ispatlamazsan istifa etmen gerekir normalde. Apaçık bir yalan ve iftira. İstifa etmeni de beklemiyorum. Bak çıkış kapısı da bırakıyorum sana. Sana yalan söyletenleri ifşa et. Kim söyletti sana bu yalanı? Yoksa Halk TV mi yaptı? Tetikçiliğin merkezi, yalancılığın genel merkezi Halk TV mi bunu beceriyor? Hadi bak orada da bir çıkış kapısı bırakayım sana. Genel başkanlığından olma. Ben hiçbir şekilde geri adım atmıyorum ha. Söylediğim yerde duruyorum. Ben istifa edeceğim.